Yoksa...
Olabilir mi? Dur. Gideon.
Artık Şerif Gideon.
Bir sayfanın verdiği yetkiye dayanarak siz ikinizi tutukladım gitti. Aa, merhaba Wendy. Resmi olarak tanıştırılmış mıydık? Woohoo! Bakın bakalım kıyamet kimleri getirmiş. Artık başınız hayal bile edemeyeceğiniz kadar büyük bir dertte. Hayalet gözler tükürük okkası.
Ah, aynı Gideon.
Ve daha taşralı olmuş.
Eski dostum Bill Mabel'ı kurtarmayı deneyebileceğinizi düşündü. Bu yüzden beni çorak toprakların ve balonun bekçisi olarak atadı. Tatlım Mabel'ım için daha pis ve tek anahtarı da bende. Burada şeyimde. Aslında tam boynumda sayılmaz. Ee, başımın altındaki küçük cepte duruyor. Ne bileyim orada işte.
Gideon, onu orada tutmaya hakkın yok.
Bill bana her şeyi basitçe açıkladı. Kaderinde hep benim olmak varmış. Artık kafese atıldığına göre beni sevmeyi öğrenecek. Beklemek için sonsuza kadar zamanım var. Hayalet gözler! Dostlarımıza birin zindanına kadar eşlik eder misin?
Ah, hayır, hey!
Bu işe yaramayacak Gideon.
<laughs> Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü hayalet gözlerin kolunu kırıp o anahtarı boynundan çaldıktan sonra senin kafa derini de ayağıma terlik olarak giyeceğim.
<laughs> Bunları yapabileceğini nereden çıkardın?
Çünkü ben bir korduroyum. Ha!
Hayalet gözler en sevdiğim uşağım. <gasps>
Geri çekilin. Geri çekilin. Yoksa onu şutlarım, yemin ederim.
Ama bunu yanına bırakmam. Duydun mu?
Sürpriz. Yanıma kaldı bile.
Wendy, sen tanıdığım en harika kişisin.
Biliyorum, bunu sonra konuşuruz, olur mu?
Peşlerinden gidin.
Bebek koltuğunu istiyor musun?
Evet lütfen. Mabel almalarına izin vermeyeceğiz. İkinci el araba savaşçıları gidelim.
Şimdi tek gereken Gideon'un adamlarından hızlı olmak, balonu açmak, Mabel'ı kurtarmak ve dünyayı kurtarmak. Küçük bir soru. Ehliyetini almış mıydın sen?
Elbette almadım. Kol! Aa!
Sokun, sola kır, bir şey yap. Mabel'ı kurtarmalarına izin veremem.
Sevgilini neden bir hapishane balonunda tuttuğunu hatırlatsana. Yoksa biz mahkumlar yeni gardiyanlar mı olduk?
Ya beni seviyor ama henüz bilmiyor. Kes felsefe yapmayı.
Üzgünüm. Lisans derecemdi.
Tuhaflık balonları yollarını kapatıyor. Uhu! Şimdi yakaladık.
Dikkat et, balon tarlasının etrafından dolaş.
Başka yol yok. Sıkı tutun, geçiyoruz.
Ne var orada?
Aa! Aa!
Neden bilmem canım çok fazla solucan çekti.
Solucan yemek, güneye uçmak, yuva kurmak. Aa!
Ah, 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 korkunçtu.
İşte bir tane daha geliyor. Sıkı tutun.
Ah, ah,
Uh, uh, aa!
Aa.
Wendy, neredeyse vardık. O atlayışı yapmamız gerek.
Sürücü eğitim eksikliğim beni yarı yolda bırakma.